Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki bugün bir kabine toplantısı var ve kabine toplantısında okulların konuşulacak mı, konuşulmayacak mı aslında birçok öğrenci bunu merak ediyor. Ama hangi okulların diye sorarsanız bir Mart'ta e, bütün Türkiye'de sekiz, on iki ve ilkokul öğrencileri yüz yüze eğitime başlaması planlanıyor. Peki bu kabine toplantısında bununla alakalı bir açıklama gelir mi? Hep beraber ayrıntılı şekilde bakacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi gelin hep beraber videoya geçelim. Şöyle ki kabine toplantısında yüz yüze eğitim ile alakalı bir konuşma yapılması bekleniyor. Ama eğer yüz yüze eğitim ile alakalı bir konuşma yapılmasa da yüz yüze eğitim ile alakalı bir e, çalışma söz konusu değil diye de bir şey olamaz. Çünkü e, kabine toplantısında yüz yüze eğitim ile alakalı bir açıklama yapılmasa da bu e, tartışılan konu Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderilecektir. Milli Eğitim Bakanlığı da birkaç gün sonra e, veya birkaç saat sonra kendi resmi sosyal medya hesabından veya resmi sitesinden bunu açıklayacaktır. Yani illa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısından sonra yüz yüze eğitim ile alakalı bir açıklama yapmasını beklemeyelim. E, yapmasa bile bunu Milli Eğitim Bakanlığı'na bildirilir kabine toplantısından sonra, sonra da e, öğrencilere resmi açıklamayla belirtilir. Ama dediğimiz gibi tabii ki kabine toplantısında yüz yüze eğitim ile alakalı bir açıklama yapılması da bekleniyor, söz konusu. Ama e, okulların ertelenme ihtimalini şöyle söyleyebiliriz. İllere göre bir muhtemelen açılma olacaktır. E, diyelim İstanbul'da şu an vaka sayısı yüksek. E, açıklamalara göre İstanbul'da vaka sayısı yüksek olduğu için İstanbul'da açılmayacaktır ama Bursa'da şu anda vaka sayıları çok aşırı yüksek olarak gözükmüyor yapılan açıklamalara göre. O yüzden Bursa'da mesela okullar açılabilir. Yani kademeli olarak, il olarak okulların açılması söz konusu. Bununla alakalı bir açıklama gelebilir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.